Hepinize selamlar dostlarım, videoma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugünkü videomda arkadaşlar ro ghoul'a yeni bir güncelleme geldi. Ben de sizlere bu güncellemeyi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz birkaç video önce Demon Yamada rework gelecek demiştim. Gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşlar e, hemen bir şeye gidelim. Quinque Shop'a. Gördüğünüz gibi fiyatı hala beş milyon. Fiyatı artmamış. Ama skill'leri değişmiş. Görüntüsü değişmiş ve de animasyonları değişmiş. Ben bunu daha önce alıp storage'ıma eklemiştim. Biliyorsunuz, söylemiştim size. Fiyatı artar alın demiştim. Ama artmadı. Her neyse arkadaşlar. Ee, biz hemen Demon Yamada'nın skill'lerinin gösterimine, showcase'ine geçelim. Arkadaşlar öncelikle Demon Yamada'mız şu şekilde. Gördüğünüz gibi Dojima gibi açıyor. Görüntüsü de böyle. Dediğim gibi ilk renginizi şu ana tema yapıyor. İkinci renginizi hafif aralara atıyor. Bir de şöyle bir neon efekti koyuyor. Ve de ilk renginizin en açık halini de altlara tırtık şeklinde koymuş. Arkadaşlar koşma şekilleri böyle. Sanki böyle elinde X'a varmış gibi koşuyor. Dash'leri de birazcık Owl'a benziyor. Arkadaşlar skill'lerine geçecek olursak. Arkadaşlar click skill'i şu şekilde arkadaşlar. Owl'daki gibi hızlı bir şekilde click atıyor. Bildiğiniz Owl'un click'ini kopyalamış. Arkadaşlar E skill'ine bakacak olursak da E skill'i şu şekilde rakibin üstüne doğru bir tane dash atıp satır gibi olan Demon Yamada'yı rakibin kafasına indiriyor. Şöyle bir vuruş var. Gördüğünüz gibi bunda birazcık slide atılabiliyor. E skill'i bu şekilde. Hemen R skill'ini göstereyim size. Arkadaşlar R'si de böyle Demon Yamada'yı tutup böyle charge'lar gibi tutuyor. Sonra ileri gidip rakibe ışınlanıyor. Rakibi de birazcık geriye fırlatıyor. Gördüğünüz gibi. Bu biraz rakiplerinizin sizi tutmasını engelliyor. F skill arkadaşlar en güzeli. Buna geçecek olursak hemen size şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar böyle kılıcını kaldırıp gördüğünüz gibi baktığı yöne, nasıl desem, böyle enerji şeyi gönderiyor kılıcı. Böyle ince uzun direk gibi bir şey. Bayağı uzaktan vurabiliyor. Bayağı uzun. Baktığınız yöne atıyor. Tabii tutturmak zor bununla rakibi. Ama ben sevdim.
F skill de bu şekilde arkadaşlar. Ee, bloğuna geçecek olursak bloğu da şöyle buranın ilk stage'ini tutar gibi böyle. Değişik bir de bloğu var. Evet arkadaşlar, Demon Yamada rework'ümüz bu şekildeydi. Umarım video bilgilendirici ve eğlenceli olmuştur. Video beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, hala kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve de hala Discord sunucumuza gelmediyseniz gelmeyi de unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.